Ee, evet arkadaşlar, köy buldum.
Öyle şey mi?
En sonunda.
Biraz sesli konuş da videoda sesin olsun be abicim.
İyi tamam. Konuşuruz. Şimdi bu köydeki her şeyi yağmalayacağım, kaçacağım sonra.
Uf, ben odunların her yerini kıracağım abicim.
Ha?
Odunları, odunları alacağım ben. Her yerini kıracağım abi.
Nereye? Hayır abi, ben getiriyorum.
Hayır, ben köydeki her yeri kıracağım. Dermişim.
Abi don da benim artık. Çok fiyakalı gözüktü.
Şu iki evi yıkıyorum.
Başka fırın ev. Belki buralarda vardır.
Nerede hava?
Ha burada var. Hava ee, şeyde. Baba.
Hı.
Benim e, montumun cebinde. Deri montumun. Obsidiyen de buldum.
Başka ne ne çıktı?
Ha? Şimdi neler var? üç tane altın külçesi. Bir tane elmas at zırhı. altı tane obsidyen. dokuz tane demir cevheri. Ah, o kadar. Bir de don.
Ne?
Don don demir don.
Bana vereceksin. Ne var?
Hayır.
Abicim sen istiyorsun.
Sana ben chest plate'i verdim, en güçlü.
Tamam.
İstersen sonra Agario çekeriz.
Çekeriz de kasma dolayından
Tam yeter abi. Bu arada arkadaşlar e, şurada daha zor zaten gözükmüyor. Orada tol gözüyordu. O babamın adı. Babam da oynuyor <laughs> Minecraft. Ama benim adım Yusuf. Zaten girişlerden de hatırlarsınız. Şimdi bizim ev nerede?
ya hiçbir bilmiyorum.
Ee, kısa bir son yapalım. Videoyu atmak için vaktimiz olur mu? Şimdi saat kaç? Bekleyin, ben hemen bakayım.
Arkadaşlar
Ee, saat daha ona gelmemiş. Ee, birkaç video daha çekeriz.
oraya kadar
Aynen.
da yani şey var.
on ikiye kadar tamam.
Arkadaşlar diğer videolardan farklı olmuş olabilir. Sonuçta her video birbirine benzeyecek diye bir şey yok.
Aynen.
Yani öyle konuşmuş, boş boş konuşmuş olabilir. Çünkü önemli olan burada sizin sıkılmamanız.
Aynen. Sizin için oynuyoruz.
Biz kendimiz için yoksa zevkle oynarız tabii. O normal bir şey.
E yani. Uuu.
Cennet masasın koyalım
Oo.
Tabii illa bizim videomuzu bir dakika şimdi bir konuşayım.
Aa bak oraya şey koydum.
İlla bizim videomuzu izleyeceksiniz diye bir kural yok. Enes Batur'unkisini izlersiniz. Ondan sonra e,
New Day New Game Baturay. New Day New Game Enes Batur.
Baturay o zaten N D R D'ye gidiyor.
Burak Oyunda, Burak Oyunda, PewDiePie, The Minecraft, The, The Diamond Minecraft.
Burak oyunda var. Yani bu sizin şeyinize kalmış. Ee,
Nasıl gözüküyorum?
nasıl ne gözüküyor?
Ben.
İyi gözüküyor mu? Nasıl gözükecek?
Bak. Gizli kamera. Dayı. O dolabın içine kamera koymuştum. <laughs> Aslında koymadım F beşten.
Kimse inanmadı ki zaten.
E yani.
<laughs>
Ama süper gözüküyorum bak. Donum var.
Yusuf zombili yapıyorum.
Donum var. Her şeyim var.
Şu ana geliştik. Al kanka. Yusuf. Yusuf o kafalı ya veya ayaklı bana veriyorsun. Kafalı ver, kafalı.
Ha?
Kafalı veriyorsun.
Hayır. Ayaklık. Ayaklık.
Ayaklı poz ver o zaman.
Ha.
Arkadaşlar ee, şey şimdi zombiliğe geçiyoruz.
Bu. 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 Ee, aslında bu kadar yeter.
Nasıl yani yeter?
Ee, cidden sonra devam ederiz.
Tamam.
Yani siz e, bunu izlediğinizde biz hala bunu oynuyor olacağız. Geliştiriyor olacağız. Kendi... Ya oğlum videoyu böyle bitirme. Gel bir selfie çekerek bitirelim videoyu.
Hadi.
Bu, bu, bu. Dur cidden cidden çekeceğim dur. Nereden de o? Hayır buradan değil. Of çık şuradan be. F altı da değil. F dört. F dört değil mi ya? F iki.
Yusuf video bitmek üzere.
Ha F iki. Çıkın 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 çıkın.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Evet arkadaşlar, o çok kastı. Evet arkadaşlar, videonun sonu bu kadar. Daha çok yeni video istiyorsanız ee, nasıl desem.
Abone olun, beğenin, yorum yazın.
Aynen. Ee, bir de şuradaki like tuşuna basın.
Aynen. Altta bak like tuşu görüyorsunuz.
Ee, bir de şöyle bir şey yapacağım. Şunu makas geliyor. <laughs> Görüşürüz.